Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 29 günde TYT Kimya kampımızın 20. gününün soru çözüm videosundayız ve kimyasal tepkime türleri ile ilgili toplamda 10 tane soru çözeceğiz diyelim ve soru çözüm dersimize geçelim. 20. gün KL testi 1. soru. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin tepkime türü yanlış verilmiştir? HF suda, potasyum hidroksit suda, KF suda, H2O sıvısı asit baz tepkimesi diyor. HF suya atıldığı zaman H artı ve F eksi olarak iyonlarına ayrışır. H artı iyonu verdiği için HF bir asittir. KOH da suya atıldığı zaman K artı ve OH eksi olarak iyonlarına ayrışacak. OH eksi iyonu verdiği için bazdır. Asitle baz bir araya gelmiş tepkimeye giriyor. Tuz ve su oluşuyor. Asit baz tepkimesi doğru. Peki CaCO3 kalsiyum karbonat tek bir maddesi kalsiyum oksit ve karbondioksite dönüşüyor. Tek bir madde birden çok maddeye parçalanıyor. Bu analiz tepkimesidir. Doğru. Peki C şıkkında H2 gazı O2 gazı ile tepkimeye giriyor. H2O sıvısı oluşuyor. H2 gazı oksijenle yanıyor. Bir maddenin oksijen ile tepkimeye girmesine yanma denir. Dolayısıyla yanma tepkimesi doğru. Sodyum hidroksit suda, magnezyum klorür katı, magnezyum hidroksit katı, sodyum klorür suda. Çözünme çökelme tepkimesinde birinci madde suda, ikinci madde de suda, daha sonra bir katı oluşması yine suda madde olması gerekiyor. Yani iki farklı çözelti karıştırıldığında bir katının oluştuğu tepkimeler çözünme çökelme tepkimesidir. Dolayısıyla D şıkkı bu anlamda türü yanlış verilmiştir. CH3, COH suda, bu suya atıldığı zaman H artı iyonu verir. O yüzden zaten ismi de asetik asit, asittir. Sodyum hidroksit de OH eksi iyonu verdiği için bazdır. Dolayısıyla asitle baz bir araya gelmiş, tuz ve su oluşmuş ve bu tepkime suda gerçekleştiği için aynı zamanda nötralleşme tepkimesidir. E şıkkı da doğrudur. İkinci soru. Yukarıda verilen tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerdeki toplam atom sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Peki en karışık maddemizin katsayısını 1 alalım. Bakın 3 tane magnezyum var. O zaman burayı 3 ile çarptım. 3 tane magnezyum. Peki 2 tane fosfor var. Burada 1 tane var. Burayı da 2 ile çarptım. 2 çarpı 4 8 tane oksijen var. Burada da 8 oksijen var. Peki 2 çarpı 3'ten 6 tane hidrojen var. Burayı da 3 ile çarparsam 6 hidrojen. Peki en küçük ve bunların hepsi de birer tam sayılarla eşitlemiş olduk. Diyor ki ürünlerdeki toplam atom sayısı. Ürünlerde katsayısı 1, bir tane Mg3 PO4 2 var ve 3 tane de H2 var.
Peki bir tane Mg3PO4 2'de magnezyum 3 tane artı, 2 tane fosfor var artı, 8 tane oksijen var artı. Ürünler buranın tamamı. 6 tane de hidrojen var. Toplarsak 3, 2 daha 5, 8 daha 13, 6 daha 19. Dolayısıyla cevabımız 19 C şıkkıdır. Üçüncü soru. Yukarıda verilen tepkime denklemine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Çözünme çökelme tepkimesidir. Potasyum bromür suda, gümüş nitrat suda. İki farklı çözelti karıştırılıyor ve suda çözünmeyen bir katı oluşuyor. Gümüş bromür katı. Yani gümüş bromür çökeltisi oluşmuş. Çökelme tepkimesi olmuş. Potasyum nitrat da yine suda. O yüzden bu bir çözünme çökelme tepkimesidir. Peki net iyon denklemi bu şekildedir diyor. Bakın potasyum bromür suda, K artı suda ve Br eksi suda şeklindedir. Artı gümüş nitrat da suda, Ag artı suda artı NO3 eksi suda şeklindedir. Bunlar bir araya geldiği zaman gümüş bromür katısı oluşmuş artı potasyum nitratta da K artı suda, NO3 eksi yine suda. Burada aynı olanları götürüyoruz. K artılar aynı, NO3 eksiler aynı. İşte geriye kalanların tepkimesi net iyon denklemidir. Yani Ag artı ile Br eksinin tepkimesinden gümüş bromür katısı oluşması ya da pratik olarak katının oluşma tepkimesi net iyon denklemidir diyebiliriz. Dolayısıyla doğru. Burada net iyon denkleminde yer almayan, burada götürdüğümüz iyonlarda seyirci iyonlardır. Yani katının oluşmasını seyrediyor anlamında. O da potasyum artı ile NO3 eksidir. Dolayısıyla 3 de doğru, 3'ü de doğru, cevap E şıkkıdır. Dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıda X, Y ve Z gazlarının standart şartlarda yoğunluğu ve yanma durumu verilmiştir. X'in yoğunluğu 0,12 gram bölü litre egzotermik olarak yanıyormuş. Y 1,67 yanmayan bir madde. Z 1,36 endotermik olarak yanıyormuş. Havanın yoğunluğu da 1,29 gram bölü litre olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Z maddesi yakıt olarak kullanılabilir diyor. Bir maddenin yakıt olarak kullanılabilmesi için yandığı zaman enerji vermesi gerekiyor. Ama Z maddesi endotermik olarak yanıyor. Yani enerji vermeyi bırak, tam tersi enerji alması gerekiyor yanması için. Dolayısıyla yakıt olarak kullanılamaz. Egzotermik olarak yanan X maddesi yakıt olarak kullanılabilir. X yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Bir maddenin yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi için yanmaması gerekiyor. Ama X yanıcı bir madde, egzotermik olarak yanıyor. Dolayısıyla yangın söndürücü olarak kullanılamaz. X uçan balonların doldurulmasında kullanılabilir. Uçan balonları doldurmak için kullanacağımız gazın yanıcı olmaması gerekiyor. Ama X yanıcı bir madde olduğu için bu da olmaz.
X maddesi O2 ile tepkime vermez diyor ancak yanar diyor. Verir tepkime. Bu da olmaz. Yanlış yani. Y yangın söndürücü olarak kullanılabilir diyor. Bir maddenin yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi için öncelikle yanmaması ve yoğunluğunun da havadan yüksek olması gerekir. Y hem yanmıyor, yoğunluğu da havadan daha büyük. O zaman yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Beşinci soru. Yukarıda verilen tepkimelere göre Y maddesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce X maddesini bulalım. Bakın ürünlerdeki atom sayısı ve cinsiyle girenlerdeki atom sayısı ve cinsi eşit olmalı. Burada 2 tane karbon var ürünlerde. O zaman girenlerde de 2 tane olmalı. Burada 6 oksijen var. O zaman X'in içerisinde bir tane karbon olmalı ki 2 çarpı 1'den 2 karbon eşit olsun. Peki karbon tamam. Hidrojen 4 çarpı 2'den 8 tane hidrojen var. Burada hidrojen yok. O zaman burada 8 tane hidrojen olması için X'in içerisinde 4 tane hidrojen olmalı. 4 çarpı 2'den 8 hidrojen eşit olsun. Sağ tarafta 2 kere 2 4. 4 de burada 8 tane oksijen var. Sol tarafta ise 6 tane oksijen var. Eşit olabilmesi için 2 tane daha oksijene ihtiyaç var. O zaman X'in içerisinde bir tane oksijen olursa 2 çarpı 1'den 2 oksijen de burada gelir. Bu şekilde eşit olur. Demek ki X'in formülü CH4O imiş. CH4O aynı zamanda CH3OH şeklinde yazılır. Metil alkol. Yine 4 tane hidrojen var. Dolayısıyla burada X için, X'i önce biz bulduk. CH4O şeklinde de yazabiliriz. CH4O. Peki Y artı 2H2'den X maddesi CH4O oluşuyormuş. Burada 4 hidrojen var. Burada da 4 hidrojen. Demek ki Y'nin içerisinde 1 karbon 1 oksijen olmalı. 1 karbon 1 oksijen. Yani Y maddesi karbon monoksit. Cevap da B şıkkıdır. Altıncı soruyla devam edelim. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi nötralleşme tepkimesidir? Nötralleşme tepkimesi suda gerçekleşen asit baz tepkimelerine verilen isimdir. Yani suda gerçekleşen asit baz tepkimelerine aynı zamanda nötralleşme tepkimesi diyoruz. Peki CH4 gazı oksijen gazıyla yanıyor. Bu bir asit baz tepkimesi bile değil. Bu yanma tepkimesi. Katı katı, bu da yine bir asit baz tepkimesi değil. NH3 gaz, NH3 bir bazdır. HCl de bir asit. Asit baz tepkimesi ancak suda gerçekleşmediği için bu da bir nötralleşme tepkimesi değildir. H2O sıvısı parçalanmış. Bu bir analiz tepkimesi. HCl asit, sodyum hidroksit baz ve suda gerçekleşiyor bu tepkime. O zaman bu bir nötralleşme tepkimesidir. Cevap E şıkkıdır. 7. soru. Kapalı kapta gerçekleşen yukarıda verilen tepkime ile ilgili hangileri doğrudur? Kalsiyum karbonat katısı parçalanarak kalsiyum oksit ve karbondioksit gazı oluşmuş. Tek bir madde birden çok maddeye dönüşüyor. Bu analiz tepkimesidir. Analiz tepkimesi.
Peki sentez tepkimesidir diyor, yanlış. Sentez tepkimesi birden çok maddenin birleşerek, örneğin A ve B gibi iki maddenin birleşerek tek bir madde oluşturmasıdır. Yani bu tepkimenin tam tersidir. Heterojen tepkime bakalım. Katı, katı, gaz. Hepsi aynı fiziksel haldeyse homojen, bir tanesi bile farklıysa ki burada farklı var, heterojen tepkimedir. Bir doğru. Toplam proton ve nötron sayısı değişmemiştir. Fiziksel veya kimyasal bir tepkimede proton ve nötron sayısı her zaman korunur. Aynı zamanda elektron sayısı korunur, kütle korunur. Dolayısıyla değişmemiştir. Doğru. 1 ve 3 doğru. Cevap C şıkkıdır. 8. soru. Yukarıda verilen tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaçtır? Daha doğrusu su buharının katsayısı kaçtır? Peki B4C artı H2O B2O3 var. Mesela şu borları eşitlemek için burayı 2 ile çarpsak, burayı 1 ile çarpsak, sol tarafta 4 tane bor var. Sağ tarafta da 4 bor oldu. Borları eşitledik. Peki karbon burada bir tane var. Burada da bir karbon var. O zaman burasının da katsayısı 1 olarak kalsın. Peki oksijenlere bakalım. 2 çarpı 3'ten 6 tane oksijen burada. 2 de burada, 8 tane oksijen var ürünlerde. O zaman burayı 8 ile çarparsak 8 çarpı 1'den burada da 8 tane oksijen olur. Eşit olur. Peki son olarak hidrojenler. 8 çarpı 2 16 tane hidrojen var burada. Burayı da 8 ile çarparsak 16 tane hidrojen eşitlemiş oluruz. Bir daha kontrol edelim. Şu an en küçük tam sayılarla denkleştirdik. 4 tane bor var. 4 bor. 1 karbon, 1 karbon. 16 hidrojen, 16 hidrojen. 8 oksijen, 6 burada, 2 burada, 8. O zaman H2O'nun katsayısı kaç oldu? 8 oldu. Cevap da D şıkkıdır. 9. soru. Yukarıda verilen çözünme çökelme tepkimesinin net iyon denklemi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Çözünme çökelme tepkimelerinde net iyon denklemi katının oluşumuna göre yazılır. Katı kim? Pb Br2 katısı. Peki bu katı hangi iyonlardan oluşuyor? Kurşun ve bromür iyonlarından. Kurşunun yükseltgenme basamağı artı 2, yani Pb artı 2 suda. Artı Br de eksi 1. 2 tane Br eksi 1 iyonlarının birleşmesinden Pb Br2 kurşun bromür, kurşun 2 bromür katısının oluşması bu tepkime buradaki çözünme çökelme tepkimesinin net iyon denklemidir. Peki buna uyan şık Pb2 artı suda 2Br eksi PbBr2 katısıyla C şıkkıdır. 10. ve son sorumuz. Kapalı bir kapta artansız gerçekleşen yukarıdaki tepkime ile ilgili. Şöyle kapalı bir kapta bu tepkime gerçekleşiyor. İfadelerinden hangileri doğrudur? SO2 gazı artı O2 gazından SO3 gazı oluşuyormuş. Toplam elektron sayısı korunur, molekül sayısı korunur, atom sayısı ve türü korunur diyor.
Toplam elektron sayısı, proton sayısı ve nötron sayısı kütle korunacağı için bunlar korunur. Dolayısıyla toplam elektron sayısı korunur ifadesi de doğru. Çünkü burada 2 tane kükürt var. Burada da 2 tane kükürt var. 2 tane kükürtte kaç elektron varsa burada da o kadar var. 2 çarpı 2 4 oksijen. 2 de burada 6 oksijen var. Burada da 6 oksijen var. 6 oksijende kaç elektron varsa burada da o kadar var. Dolayısıyla korunur. Atom sayısı ve türü korunur. Atom türü kükürt ve oksijen girenlerde, ürünlerde de kükürt ve oksijen. Atom sayısı işte girenlerde 2 kükürt, ürünlerde de 2 kükürt. Girenlerde 6 oksijen, ürünlerde de 6 oksijen. Zaten bu direkt korunmak zorunda, aynı zamanda buradan görüyoruz. Molekül sayısı ise korunmak zorunda değil. Korunabilir, korunmayabilir. Girenlerde 2 SO2, bir tane de O2'den toplam 3 tane molekül var. Ürünlerde ise 2 molekül var. 3 molekülden 2 moleküle düşmüş bu tepkime boyunca. Yani molekül sayısı gitgide azalmış. Korunur demesi yanlış. 1 ve 3 doğru. Cevap C şıkkıdır. Bununla birlikte kimyasal tepkime türleri soru çözümümüzü bitirmiş olduk. 20. gün dersimizde bitirmiş olduk. 21. gün dersimizde de kimyasal tepkimelerde hesaplamalara geçerek bu ünitenin son gününe geçmiş olacağız diyelim. Bir sonraki dersimizde kimyasal tepkimelerde hesaplamalarda görüşmek üzere.